Kullanıcı hesabı ile ilgili e, resim değiştirme işlemini şu şekilde yapıyoruz. Başlangıç düğmesine tıkladım. Hesabımın ismine tıklıyorum. Hesap ayarlarını değiştir. Açılan pencerede arkadaşlar aşağıdan göz ata basıyorum. Gelen ekranda bilgisayardan arkadaşlar bir tane resim seçip ne yapıyoruz? Buradan resmi seçin dediğimde işlemimi onaylıyorum değil mi? Ve resim buraya ne yapacaktır? Gelecek midir? Gelecektir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şöyle resmi bu şekilde aktarmış olacağız. Hesabımızla ilgili dedik ki denetim masası, kullanıcı hesapları, başka bir hesabı yönetin. Hesabınıza tıkladığınızda adını değiştirebilir, parola oluşturabilir, hesabın türünüzü ne yapabilirsiniz? Değiştirebilirsiniz. Ve hesapları da arkadaşlar bu noktada ne yapabiliyoruz? Silebiliyoruz. Anlaşıldı mı? Kullanıcı hesapları. Kendinize ait mutlaka bir tane kullanıcı hesabı oluşturun. Programlar ve özellikler. Sizler de girin buraya. Programlar ve özellikler nedir? Bir bilgisayarda sonradan kurulan uygulamaları arkadaşlar burada ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Bunları sonrasında kaldırma, iptal etme işlemlerini yapmak mümkün. Şimdi bizler de sizinle bu noktada programları kuracağız. Örneğin benim ekranıma bakın arkadaşlar. Benim bilgisayarıma kurulu olan uygulamaları buradan görebilirsiniz. Bakın şurada listede en aşağıda WinRAR programı var. Bizler biraz sonra sizinle de yapacağız. Bu kurulu olan programları arkadaşlar toplu olarak kaldırma işlemini burada yapabiliriz. Her birinin sağ tarafında bu programın ne kadarlık bir boyuta sahip olduğunu, mesela kendi bilgisayarım için söylüyorum. Comodo Firewall diye bir yazılımım var. iki yüz yirmi dört megabayt ne yapıyor? Tutuyor. Bu noktada yüklenme tarihini ne yapabiliyorum? Buradan görebiliyorum ve ürünle ilgili yayıncı, üretici firmayı buradan görmem mümkün. Listeden kaldırabilmek için arkadaşlar her programın kendine özgü bir kaldırılma şekli var. Hiçbiri de bu noktada standart değil. Seçiyorum. Seçtikten sonra kaldıra bastığında veya çift tıkladığınızda bana diyor ki bu program kaldırılacak. Devam edilsin mi? Eğer burada evet derseniz arkadaşlar bunu ne yapacaktır? Kaldırma işlemini yapacaktır. Şöyle.